Üstüne kapağı şimdilik açamıyorum. Tamam. Burada bu başından beri var mıydı? Tamam da bunlar niye işe yaramıyor? Dur bakayım. İkisi tamam. Üçüncü tamam. Buraya lazım. Sen ana güçsün tamam. Kaldı bir. Bunu boşuna koymamışlardır. Bunlar kapı açmaya mı gidiyor acaba ya? Ben geçemiyorum. Güzel. Bul bulabilirsen bölümüne hoş geldiniz. Bir daha bul bulabilirsen işte. Hoş. Ben hala olayı çözemedim ama lan oğlum.
Burayı neyle koruyacağız ayıptır sorması? Ben saklanayım şöyle. Aa, ondan bir tane yokmuş ki. Bir daha. Şimdi buraya yerleştireceğiz. Tamam. Bu ana güç. Bu en son açılacak. Tamam. Ben bir şey merak ettim. Acaba. Lan bu değil bu. Lan elektrik al. Ha, burada şartel yokmuştur. Ver şunu. Aslında gerek yok biliyor musun oraya? Varmış. Bunu niye böyle yapmışlar hala çözemedim. Hani Catnap geldiğinde ne yapmam gerek hala onu da bilmiyorum.
Ne demek her zaman. Dur bakalım şunun sonunu bir izleyelim internetten hızlıca. Çünkü iftar vakti geliyor.
Selam ver.
Bir saniye şunu hızlıca bakmalıyım. Bunu da bitirmiş olalım.
Selam ver.
<laughs>
Selam ver.
Acaba bu burası için mi ya? Dur bakayım. Buradan geldiği zaman buna basacağız. Buradan geldiği zaman ona basacağız. Sanırım öyle. Dur bakayım. Bu da onlar gelmesin diye duvar. İzlemeye gerek yokmuş aslında. Dur bakayım adam nasıl yapmış. Oyun burada bitmiyormuş. Neyse. Hadi deneyelim. Kendi bildiğim gibi deneyeceğim. Şimdi bakalım. Zex hoş geldin. Şimdi kafam biraz karışık ama çözmeye çalışacağız bakalım. Yanında telefon yanıyordu la. Aynen aynen, yayın çok zorluyor çünkü. Bak buradan geliyordu, bastık. Buradan gelemiyor. Geliyormuş. Hemen açmam lazım. Bas. Bas bu tarafa. Şu an gelemiyor olması lazım. Tamam. Oraları bu ikisi koruyor. Tekrar aynısı. Bas. Bu tarafa doğru bas. Batarya ver diyor. Ha, olayı şimdi anladım. Sayısını yükseltiyorlar bakmam gereken yerin. Şimdi şuna bir bakayım, bir saniye düşünmeme izin versinler.
Şuna elektrik ver. Şuna ver. Şimdi bir buranın, iki buranın, üçü nasıl vereceğiz? Lan dur, sen yerinde kal. Bakayım bir daha. Gelen giden var mı? Var.
Selam ver.
Tamamdır. Herhalde şu da ana güçtür. Onu da veremiyoruzdur. Dur bakayım. Verebiliyormuşuz. Sağ sol benim için şu an daha önemli. Lan buradaki gelmiş. Tamam, olayı ben şimdi çözdüm. Lan geri indir.
Selam ver.
Bakıyor oradan. Tamam, orada yok. Burada yok. Diğerlerini zaten otomatik elektronik sistem kontrol ediyor.
Selam ver.
Tamam. Şimdi sol tarafı ben alayım. Şimdi burayı, burayı ve burayı ben kontrol edeceğim. Tamam, şöyle baksam olur. Oo, geldi ki. Yandık. Gelmemiş, gölgeymiş o. Ama buradaki hiç gölgeye benzemiyor. Bire bas. Elektrik al. Elektrik ver. Aa, sana atayım diye üç jeton'u daha zor buldum abi. Hoş buldum abi. Yayında telefon yanıyordu. Beni sev attın abim, teşekkürler yerine geldiğin için. Bir tane beni sev atsan yeterdi. Kalan ikisini yarın atardım. Benim için sorun değil. Teşekkür ederim ama yine de. Uğraştığın için. İftar geldi de bitirmeye çalışıyorum. O yüzden mesajlara bak- geç baktım. Kusura bakmayın. Kayıt devam ediyor. Tekrar.
Selam ver.
Ben birdeki elimi tutayım. Ee, tekrar aynısı. Buraları doldur. Bunu al. Rica ederim abi. Sana atmak için üç jetonum bende, tamamdır. Şimdi bunu al buradan. Lan ver. Ver. Heh. Bir tane yerleştir. Yerleştiremedim. Hangisine vermedik? Buna vermemişiz. Olayı çözdüm gibi. Basitmiş aslında. Ama çok fazla şartel yer olunca beynim basmadı bir an. Şu üstteki de en son yanacak büyük ihtimal. Hadi.
Şu konuşmanın bitmesini bekliyoruz. Aa, şimdi anladım. Gidiyorum abi ben, Allah'a emanet. Ben de gideceğim zaten. Abi ben geldim. Hoş geldin ama biliyorsun bu bitsin gidiyoruz. Teşekkür ederim Zex. Daha doğrusu Sky. Daha doğrusu sonradan unuttum. Ha, Fubuki. Yeşil bir güç terminali olmalı. Tamam. Şimdi bu ikisi onda. Üçü ve biri kullanacağım. Tamam. Abi biz birazdan çarşıya gideceğiz. Senin yayına gelemeyeceğim, özür dilerim. Merak etme, zaten ben de şey oynayacağım. Ee, Valorant oynayacağım. Şurayı kendim açayım da. Bak böyle gölge geliyor mu? Gerçek mi değil mi diye bakabiliyormuşsun. Bak bu da gerçek değil. Ama bu gerçek. Yukarıya çıkmam lazım. Şimdi oraya elektrik vereceğiz. Bir saniye arkadaşlar. Şuna bakmam lazım. Tamam. İlk ben hangisini iptal etmiştim ya? He, şunu iptal etmiştim. Ana güç. Deli bir kız mı yazıyordu? Ben mi yanlış gördüm? Bu gerçek değil. Burada yok. Lan üst kattaki. Az daha gidiyordu. Tamam. Ciddi oynamalıyım. Bir saniye arkadaşlar. Açma lan. Diğer taraflardan şu an gelemiyor ama birazdan pillerini aldığımda gelebilecek. İkisini birden görebildiğim açı yok. O bir şey değil. La bir dur. Tamam, şu an gelen giden yok. Bir pili yerleştirebilirim. Buradaki boş.
Bu gerçek. Hemen aç. Bunu aç. bire bas. Elektrik ver. üçe bas. Tamam. O gitti. Bu sahte. Bu sahte. Üçüncü pil istiyor. Bir yerden geliyor mu? Şöyle bir bakalım. Üçüncü pil de bu. Gelse ne olacak? Umarım üstteki açılmıştır. Açılmamış. Yandık. Bu da son zaten. Aa, burası var. Lan geri kapan. Geri kapan. Çabuk. Ver bana onu. Oh. Şu an bir yerden gelmedi. Ucuz yırttım valla. Gerçeğe benziyor şu. Güzel. Yandık. Aa, yetişemedim. Rica ederim canım abim. Arif teşekkür ederim. Yayınıma gelip selam verdiğin için. Abi biz gelene kadar ama izleyeceğim seni. He, biz gidene kadar. Tamam, anladım. Bitiremedik. Beceremedik. Çok hızlı geliyormuş. Aş yukarıda dursam aşağıyı göremem. Hmm, ona bir çözüm bulmak lazım. Gene mi yazılar ya? Şunu şurada bırak. Bunu al. Buraya ver. Bunu al. Buraya ver. Bunu bırak. Bunu al. İftar olacak o bir şey değil. Şimdi bire bas. Şuna bas. Lan oğlum o değil. Şuna bas. Beklediğimden hızlı geliyormuş. Şimdi şuna yerleştir. Bunu ver. Buraya yerleştir. Tamam. Dur oğlum dur. bir yetmiş. Bunu al. Buraya koy. Aha geliyor. Gelme oğlum, bu kadar erken gelme ya. bir kırk sekiz. La geliyor. Bu da tamam. Bunu aldım. Sağ ve soldakiler kaldı, dur. La gene mi geldin?
Lan aşağı düştüm. Eyvah. Allah'tan şu an saldırmıyor olması lazım.
Slammer.
Geri indir. Tamam. Ne yapıyorsunuz lan aşağıda? Yeni girmeye biz çarşıya çıkacağız. <laughs>
Slammer.
Bir şey olmaz oğlum. Allah Allah. Yarın gelirsin. Daha buradayız. Şimdi geliyorum diye şöyle bir kontrol edelim. Sonra sağdakini verelim. Şuradan gelirse var ya yanarız diyecektim.